Sayısalcısınız ve ilk 20 binler istiyorsunuz ama OBP'niz 89. Nasıl netler gerekiyor? Hadi gelin bir bakalım şöyle. Türkçe 35'e 5. Güzel. Sosyal 15'e 4. Tamam, bir şey demiyorum. Devam. Hadi gel. Matematik 32'ye 2. Eyvah eyvah diyebilir miyim? Tamam, acele etmiyorum. Hadi gel. Fen 15'e 5. Aslında TYT'miz güzel. AYT güçlüyse ilk 20'ne gireriz. Hadi gel bakalım şimdi. Matematik 29'a 1. İlk 20 bin için eyvah eyvah. Evet, geçen yıl sınav zordu. Farkındayım ama daha iyi olabilirdi. Devam edelim mi? Fizik 12'ye 2 çok güzel. Kimya 12'ye 1 çok güzel. Biyoloji 11'e 2 çok çok güzel. Şimdi ne demek istediğimi çok iyi fark edeceksin. Gel bir bakalım. 21.408 geldi ama OBP'mizin 89 olmasından dolayı biraz daha geri gidiyoruz ve 23.155'te süreci kapatıyoruz. Bu öğrencimizi alkışlıyoruz ve size de ilk 20 için başarılar diliyoruz. Görüşmek üzere. Güle güle.